Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir'den almış olduğum X yedi Gaming Mouse'unu tanıtıyoruz bu videomuzda. Umarız beğenirsiniz. Her detayına değineceğiz bu videomuzda. Ayrıca bu seferki kutu açılımı değil, bu mouse'u bir iki ay civarında kullandım. Açılımına geçelim. Aynı zamanda tabii ki de kullandığınızda ne gibi bir zorluklarla karşılaşacağınızı da değineceğim bu videomuzda. Kablomuzdan başlayalım. Şimdi kablomuz özellikle örme kablo. Tabii ki de Piranha markasının tüm üyelerinde bu geçerli. Gördüğünüz gibi U S B girişe sahip. Mouse'umuza geçelim. Tabii ki bunun da L E D aydınlatma sistemine sahip bir L E D'leri var. Üzerinden başlayalım. Üzerindeki bu gördüğünüz kısım D P I ayarlama kısmı. Döngü şeklinde D P I'ya sahip. Yanda çift tıklama butonu var. Burada sayfalar arası gezinme gördüğünüz gibi mevcut. Alt kısmına geçecek olursak ben bunu uzun süre kullandığım için altında deformasyonlar görünmekte şu şekilde. Plastik yapıya sahip olduğu için metalik yapıya sahip olsaydı altı bu derece bozulma olmazdı. Gördüğünüz gibi yıpranmalar var plastik olduğu için. Burada ise tekerleği bulunmakta. Bu tekerlek, e, bir süre sonra bozuldu. Aşağı yukarı indirme işlevini yitirdi. Aynı zamanda da üstüne tıkladığımız zaman gelen işaret de kaybolur oldu. Yani işaret tamamen yok oldu. Bu ortası bozuldu diyebiliriz. D P I'de bir sorun yok. Çift tıklamada, gezinmelerde hiçbir sorun yok. Ancak üst tekerlek bozuldu, altı ise yıprandı. Şimdi geçelim L E D aydınlatmaya. Gördüğünüz gibi L E D aydınlatması bu şekilde. Değişik renklere sahip. Burada gördüğümüz gibi logoları bulunmakta. Altı şu şekilde ve üstü de bu şekilde. Şimdi lambayı söndürüp geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir aydınlatması var. O kadar da efsane bir güçlükte değil tabii ki de ama en azından gördüğünüz gibi şu şekilde sağından solundan yani hoş bir görünümü var. Evet. İdare eder mi? Evet. Ama tamamen bir oyuncu mouse'u denir mi? Bozulmaları, yıpranmaları olduğu için tam olarak denmez. Ancak tıklaması ve hassasiyeti bence gayet de güzel. Şimdi size birkaç bilgi okumak istiyorum. sekiz yüz ve iki bin dört yüz D P I aralığına sahip L E D aydınlatması bulunan Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza beğenmeyi de unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.